Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Herobrine. Gördüğünüz gibi troll adında birisini duydum. Ben Minecraft parodileri şehrinin düşmanıyım. Troll'de duyduğuma göre kötü biriymiş. Troll'ü bu şehre salacağım. Ve troll herkesi yok edecek. Evet. Planım bu. Troll tüm köylüleri yok edecek. Minecraft parodileri şehrinin yavaş yavaş sonunu getireceğim. Ama bu Minecraft parodileri şehrinde sihirli güçleri olan adamlar da var. Bu yüzden bir günlüğüne troll diye o adamı şehre yollayacağım. Ve troll şehri darma duman edecek. Ha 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 ha. Aha. Ana. Neredeyim la ben? Aa, nereye geldiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Merhaba, ben troll. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ha, bugün aslında köye troll yapacaktım yine ama işte böyle binaya ışınlandım. Aa, bakalım bugün neler yapacağız. Aa, bu şehri yok edebilirim aslında, değil mi? O zaman yok etme aşamalarına başlıyorum. Ana, bunu kim yaptı bir bulursa bunu işini bitireceğim bunu yapanın. Bunun işini fena bitireceğim la. Mesela çıkalım şuradan. Ha, buralar karanlıktı. Buraya ışınlandıktan sonra şuralara ben meşale koydum arkadaşlar. Elimde meşale görünce yani böyle şaşırmayın. Aa, bunu yapalım bir bulursam işini bitireceğim. Ne kadar güçlü olabilir ki la zaten. Bir tane kılıç yapalım işi biter. Burası neresi? Aha. Ya koca şehirle görüyor musun? Aha. Şehre bak. Ya. Buranın başkanı mı olsam acaba? Hani başkanla sen kerizsin. Sen bu şehrin başkanı falan olamam. Neyse başkalarının evi var burada. Aa, keriz köylülere baksanıza. Bu ne? Şuralara bir bakalım. Aa, bugün aslında bu şehri güzel troller yapacağım. Merak etmeyin, çok eğlenceli olacak. Ha, bir sürü köylü var la burada. Tahmin ettiğimden de çok köylü var. Aa, ne kadar çok fazlalar o kadar iyi. Burası nere? Şurası da önde hastane galiba. Şu baksanıza ne kadar çok köylü var. Aa, şurada villa var. Aa, ne yolumu şaşırdım. Neyse o zaman biz buraları trollemeye başlayalım. Kendi binama zarar vermeyeyim la yoksa. Ha, nerede yaşıyorum yoksa ben? Sonuçta bu şehirde yaşayacağız değil mi? Başka adam yok ki la burada keriz köylülerden başka. Neyse trollere başlıyoruz arkadaşlar. Hangi evle başlasam? Aa, şu ileride belediye binası var. Oralarla başlayabilirim. O ne la?
Hemen başlayayım oraları trolleyeyim değil mi? Hela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belediye binasına ulaştım. Başlayalım o zaman trollere. Ha, şu binaya bak, çok karanlık. Şurayı biraz aydınlatalım da değil mi? Ha, buradan kapı da var. O zaman buraya güzel bir sürpriz hazırlıyorum. Şöyle. Oh no, çok güzel olacak la buranın yeni hali. Ha, TNT'li üste gitti. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. Yeni taşındığım şehre güzel güzel troller yapıyorum. Görüyor musunuz da hele çok iyi bir insansın. İyilik fışkırıyor hatta. Hala şunlar da. Ah, aşağıdaki TNT'leri patlatacak bunlar da. Hayatımda yaptığım en büyük troller. Tamam o zaman. Şöyle biraz daha döşeyelim. Ha, birkaç kat daha var. O zaman az bugün burayı trolleyeceğim değil mi? Tüm TNT'leri dizdiğime göre bunları patlatacağım. Ama bunları gündüz vakti herkesin gözü önünde patlatacağım. Şöyle hemen şuradan havayı gündüz yapalım. Şöyle. Bir dakika. Ne oldu la? Tamamdır. Güzel. Birazdan tamamdır. Aşağı kat neredeydi la? Yolumu şaşırdım. Kaçla. Allah. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. İyilik yapmadan duramıyorum la değil mi? Yallah. Ölmem inşallah. Kaçla. Allah kaçla. Köyde de kimse kalmamış hazır. Bakalım. Bakalım. Aha işte katlar niye patlamadı? Ya birazcık uzak mı dizdin acaba TNT'leri? Allah, o zaman bu sefer az büyük bir güçten istifade edeceğim. Trollere devam edelim. İşte böyle görsünler beni. Şöyle çatıların her tarafına döşeyelim TNT'leri. Görüyor musunuz? Şehre daha da güzel bir eğlence, mutluluk getirdim. Geldiğim ilk günden hem de. Patlat gitsin. Tamamdır. Ha, burası galiba aqua park. Burayı patlatmayayım. Burada eğlenirim. Aa, sıra bu evlerde. <laughs> Aa, şu evi yakalım hatta tahtadan değil mi? Tahtadan hemen kül olur. Aha, köyler beni görmesin. Kez köyler. Aa, normal yürüyorum, tamam mı? Hayatımda yaptığım en büyük troll bunlar. Şöyle uçalım hemen. Ben süper kahramanım, yanlış anlamayın keriz köylüler. Şey yani akıllı adamlar. Neyse burada bir duymazlar. Aha. Şurada trolleyeceğim. Çabuk olmam lazım. Aa, yoruluyorum la. Alın teri sonuçta. Hemen adam yoruluverir.
Aa, tamamdır. Aa, sıra bu evde. Hatta şu ev patlatacağım. Bu ev daha büyük değil mi? Polis merkezi var orada, orayı da patlatacağım. Şöyle koyalım. Ne, hayır yolunda çalışıyorum. Koyuyor musunuz? Anne, bunun sahibi kimse çok kızacak kesin. Ha, tabii yaşarsa. Şöyle patlatalım. Tamamdır. Ana. Açla. Oh, sıra polis merkezinde. Ana. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. İyilik yapmadan duramıyorum. Bakın iyilik yapıyorum. Meşale koyuyorum. Bakalım. Aha koyulu. Beni görmesin. Üst kata bak bakalım. Aha. Ana buraya açık tut bırakmışlar la. Tabii buralar birazcık yakayım değil mi? Güneşli havayla aydınlık olsun bura. Tamam. Kaç. Ne kaçıyorsun la? Artık ölümsüz moddayım ben. Aa, tamamdır. Burası birazcık büyük arkadaşlar. Burayı patlatmak biraz zor olacak. Bundan sonra da köylüleri öldüreceğim. Ana iyilik yapmadan duramıyorum la. Böyle biraz az iyilik yap. Ha koydu. Beni görseler de bir şey fark etmez. Bakalım. Ha, oyun donuyor la. Oyun kafayı yiyor. Allah. Bu ev daha tam yanmamış mı? Görüyor musunuz ne kadar acımalı bir insanım. Herkese çok acıyorum la. Acımak benim işim. Şöyle bir de yakalım. Ana. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. Şöyle. Ulan görüyor musunuz? Adam gibi adam kahramanımız. Kahramanımıza baksanıza ben de büyüyünce böyle olacağım. Babam bana hep kahramanlardan örnek al demişti değil mi? Oh, Allah bu ev düzgün patlamamış. Aa, güzel bir patlatayım bu evde. Sahipleri aklı başına gelsin. Şöyle örtelim beni görmesinler. Şöyle şu alınla şimdi patlat gitsin. Daha koyalım. Aha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay basit troller. Yani basit la koca şehri çökerttin. Ya çökerttim değil mi? Şöyle koyalım. Az önce sanki bir çocuk bana kahraman dedi. Görüyor musunuz? Herkesin gözünde seviliyorum. Çocuk bile bana kahraman diyor. İşte oyun daha fazla kafayı yemesin. Aa, ben bu binayı sevmedim. Bu evde yaşayacağım bundan sonra değil mi? Aha, şöyle. Bu ne la? Bu ev mi şimdi? Hani iki katlıydı? Ben bu evde sevmedim. Hangi eve gitsem la acaba? Neyse ben yine o binamda otururum. Ha, iyi oldu la bu şehri bulmam. Ha, bundan sonra artık bu şehri trolleyeceğim. Ama sudan nefret ederim. Kurtaralım şu suyu.
Patlat gitsin arkadaşlar. Görüyor musun? Trolle beni kahraman sanıyor. Bura ne? Galiba markete benziyor. Pononela. Şuralarda patlatalım. Köyün nüfusu biraz azalsın da çok adam var köyde. Hala erzaklar bize yetmez belki de. Şöyle inelim. Patlatalım şunları da. Tamamdır. Patlıyor. Patla hadi. Görüyor musunuz? Oyun donmuş, patlamıyordu artık. Mesela tamamdır. Aa, aa, görüyor musunuz? Aa, işte bu. Neyse. Birazcık daha troll yapayım. Uykum geldi artık, akşam oldu. Bir günlüğüne bir sürü troll yaptım. Gidip evde de birazcık dinleneyim değil mi? Adam gibi adam gibi yürüyelim. Şöyle gidelim. Allah, ben bu trolü keriz sanıyordum la. Allah. Ha, bu keriz benden daha kötü adam çıktı bu. Neyse artık bir gün doldu. Daha fazla sihirli güçlerimi kullanmak istemiyorum. Aa, geri döndürelim şu keriz trolü değil mi? Aa, şundan bakalım troll. Ha ha ha. Evet arkadaşlar. Troll köyden ışınlanır. Daha doğrusu Herobrine trolü köyden ışınlar. Ne köy lan burası, şehir. <laughs> Evet. Troll şehirden taşındır ve eski köyüne geri döner. Bakalım trollün daha başka ne kadar macerası olacak. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz ve bay bay. Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.